Allah izin verirse bugün biraz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmenin alametlerini anlatacağım. Peygamber Efendimiz'i sevmek ne demek? Onun sevmenin alametleri ne demek? Şöyle 10 madde halinde yazdım. Allah izin verirse 10 madde halinde Peygamber Efendimiz'i sevmenin alametlerini anlatacağım. Allah konuşana hakkı konuştursun, dinleyenlere de hakkı işitirsin. İlk önce abilerim, Peygamber Efendimiz'i sevmenin ilk alameti ona itaat etmektir. Onun emirlerine uymak, onun sünnetine sıkı sıkı sarılmaktır. Sadece kuru bir iddiadan değil, kuru bir laftan, iddiadan ibaret değil, onun emirlerine itaat etmek, onun emirlerine sıkı sıkı yapışmak, onun sünnetine sarılmak peygamberi sevmenin delillerinden en büyüklerdendir. Allah-u Teala Ali İmran suresi 31. ayette şöyle buyuruyor. De ki, İn kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Yani Allah diyor ki eğer beni sevdiğinizi iddia ediyorsanız benim peygamberime tabi olun. O zaman Allah sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın. Birinci alamet ona itaat etmek, onun emirlerine uymak, onun sünnetine sıkı sıkı yapışmak. İki, onu her şeyden daha çok sevmek. Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi 6. ayette Allah buyurdu ki En nebiyyü evlâ bil mu'minine min enfusihim. Nebi müminler için canlarından daha sevimlidir. Yani bizim canımızdan, malımızdan, analarımızdan, babalarımızdan, evlatlarımızdan ve yeryüzündeki bütün insanlardan daha ziyade Resulullah'ın sevgisi olması lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sizden biri beni anasından, babasından, çocuklarından ve herkesten daha çok sevmedikçe iman etmiş olmaz. Yani peygamberi sevmenin ikinci alameti ne abiler? Onu sevmek ve sevgide herkesin önüne geçirmek. Bütün beşerin önüne onun sevgisini koymak. Üçüncüsü onu çokça anmak, ona selatu selam getirmek. Peygamberi sevmenin büyük alametlerinden biri şudur. Onu anmak, onun hatıralarını dile getirmek. O şöyle yapardı, o böyle yapardı, o bunu severdi, bundan hoşlanırdı, bu işi sevmezdi demek. Bu onu sevmenin bir alametidir. Ve ona çokça selatu selam getirmek. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ya da Allahümme salli ala Muhammed, bunu çokça tekrar etmek. Hani Übey İbni Ka'b diye bir sahabe var. O dedi ki ya Resulallah ben sana ne kadar salavat getireyim? Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatü vesselama diyor ki yarısını, yani dualarımın yarısından sana salavat getireyim, üçte birini getireyim, tamamını getireyim. Peygamber Efendimiz hiçbir zaman onu engellemedi. Yani peygambere salavat getirmek de bizim için bir duadır. Ve salavatlarımızı çoğaltmak onun için abiler. Allahümme salli ala Muhammed. Çünkü Ahzab suresinde Allah buyurdu ki Tam bir teslimiyetle ona salatü selam getirin. Sonra peygamberi sevmenin diğer bir alameti onun ahlakıyla ahlaklanmak. Yani onun gibi dürüst olmaya çalışmak, onun gibi merhametli olmaya çalışmak, onun gibi adaletli olmaya çalışmak. İnsanlarla konuştuğu zaman bağırmadan, çağırmadan, eziyet etmeden, insanlara iftira atmadan, ırzlarına laf atmadan, yani Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmak. Onu sevmenin en büyük alametlerinden biri budur. Nasıl? Ayşe annemizin dediği gibi onun ahlakı Kur'an'dı dedi. Yani Kur'an'ın içindeki emirleri en güzel tatbiki peygamberin hayatında vardı. Onun için peygambere uymanın, peygamberi sevmenin en büyük alametlerinden biri abilerim, ahlakımızı onun gibi yapmak. Evin içinde, çarşıda, pazarda, komşuluk ilişkilerimizde değil mi? Yani onun gibi yapmaya çalışmak en azından. Sonra beşincisi onun sünnetini yaşatmak. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlü, fiili, davranışlarını toplumda yaymaya çalışmak abilerim. Çünkü bu ibadettir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, kim ahir zamanda benim unutulmuş bir sünnetimi ihya ederse ona şehit sevabı vardır diyor Efendimiz. Yani Resulullah Efendimizin sünnetini ihya etmeye çalışmak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini toplumda canlandırmaya çalışmak. İşte bu da nedir? Bu da ona tabi olmanın, onu sevmenin alametlerindendir. Sonra altıncısı, peygamberin sevdiklerini sevmek, onun buğz ettiklerini buğz etmek. Bu da ona tabi olmanın alametidir. Peygamber kimi severdi? Peygamber Rabbini severdi, biz Rabbimizi severiz. Peygamber Efendimiz sahabe-i kiram arkadaşlarını severdi. Biz onun sevgisinden dolayı sahabeleri severiz değil mi? Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum. İsimlerini andığımız zaman bir saygıyla anarız onların adını. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın düşmanlarına düşman olmak. Peygamber Efendimiz'e savaş açan, ister şu an hayatta olsun, ister peygamber zamanında olsun, isterse 100 sene önce yaşayıp gitmiş olsun. Kim peygambere muhalefet etmiş, onun yolunu ve müminlerin yolunu bırakıp terk etmişse o bizim dostumuz olamaz. Ama Peygamber Efendimiz sevdiklerini sevmek de ona uymanın bir alametidir. Peygamber Efendimizin sevdiği neydi? Mesela peygamber namazı severdi. Peygamber içkiyi sevmezdi. Peygamber ticaretine faizi sevmezdi. İşte bunları peygamberin sevdiğini sevmek, sevmediklerini sevmemek de imanın bir alameti, peygambere uymanın en büyük alametlerindendir. Bakın bu mesele önemli. Peygamber düşmanı asla benim dostum olamaz. Peygamberin dostu da asla benim düşmanım olamaz. Kim olursa olsun. Eğer en yakınlarımız bile peygambere düşmansa, çünkü düşmanlık sadece onun zamanında yoktu. Bugün de var. Bugün sünnet inkarcıları, hadis inkarcıları, bugün adam şefaati inkar ediyor. Bugün peygamberin kabir azabı hakkındaki onlarca sözünü inkar ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı bir postacı gibi görüyor. Bu insanlar asla insanın bir muhabbet, bir sevgi beslemesi mümkün değildir. Sonra peygamberi Sevmenin diğer bir alameti adı anıldığı zaman saygılı davranmak abilerim. Yani Muhammed denildiği zaman aleyhissalatu vesselam demek. Yani kalpte bir tazimle onu anmak. Peygamber Efendimiz adı anıldığı zaman sallallahu aleyhi ve sellem demek. Çünkü peygamber bizim içimizde sıradan bir insan gibi değil. Onun konumu bizden bir insanın konumu gibi değil. La ilahe illallah diyoruz. Düşünün, Allah ismi, onun hemen yanında Muhammed ismi var aleyhissalatü vesselam. Muhammedur Resulullah diyoruz. Her gün bütün kainatta ezanla beraber onun adı anılıyor. Her gün namazda, tahiyyata ona salatu selam getiriyoruz. Her gün Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam onun adı minarelerden anılıyor. Ne? Allah katında çok yüce bir konumu var. Onun için Peygamber Efendimizin adı anıldığı zaman ona kalpten bir muhabbet beslemek, kalben bir tazim göstermek, aleyhissalatu vesselam demek. Ya da sallallahu aleyhi ve sellem demek onu sevmenin bir alametidir. Onun diğer bir alameti abilerim, sekizincisi oldu galiba. Sekizincisi onun ümmetine şefkatli olmak. Yani Peygamber Efendimizin ümmetine şefkatli davranmak. Bu da peygambere uymanın bir alametidir. Çünkü Tevbe suresi 128. ayeti açın. Tevbe 128. Allah diyor ki لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ aziz. İçinizden çok şerefli bir peygamber gönderdim Allah diyor. Müminlere karşı rauf ve rahimdir Allah diyor. Yani müminlere karşı son derece merhametlidir. Yani müminler kim? Onun ümmeti abiler. İşte Peygamber Efendimiz ümmetine sevgi beslemek, ümmetine dua etmek, onun ümmetine merhametli olmak aslında peygamberi sevmektir. Onun ümmetine dua etmek peygamberin bir sünnetidir. Çünkü Resulullah Efendimiz Aleyhisselam Ayşe annemizden gelen bir rivayete. Ayşe annemiz dedi ki ya Resulullah bana dua et. Peygamber Efendimiz dedi ki Allah'ım Ayşe'nin önceki, sonraki, açıktan, gizliden, küçük, büyük bütün günahlarını bağışla dedi. Ayşe annemiz sevincinden gözyaşı döktü. Dedi ki çok mu sevindin benim dua etmeme? Ya Resulullah ben nasıl sevinmem? Sen bana dua etmişsin dedi. Yani peygamber sana ismini anarak dua etmiş. Resulullah buyurdu ki vallahi ben her gün kendi ümmetime böyle dua ediyorum. Her gün kendi ümmetine böyle dua ediyor abiler. İşte onun ümmetine dua etmek. Bakın bugün ümmet sıkıntı içinde olabilir. Bugün Müslümanlığın birliği beraberliği olmayabilir. Bugün Müslümanlar dağınık bir halde olabilir. Ama yine onun ümmeti Allah katında en kıymetli ümmettir. Allah katında Ali İmran suresinde iki yerde geçiyor peş peşe. En hayırlı ümmet onun ümmetidir. İlk cennete girecek ümmet onun ümmetidir. Allahu Teala'nın en sevdiği ümmet onun ümmetidir. Bugünkü bu dağınık haliyle bile Allah katındaki en hayırlı ümmet Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetidir. Onun için onun ümmetine dua etmek namazlarda Allah'ım ümmeti Muhammed'i birleştir. Allah'ım ümmeti Muhammed'e rahmet et. Allah'ım ümmeti Muhammed'i bu dağınıklıktan kurtar demek peygamberin bir sünnetidir abiler. Onun için Peygamber Efendimizin ümmetine laf atmak da aslında Peygamber Efendimiz sünnetine muhalefet etmektir. İnşallah bu konuya dikkat edelim. Namazlardan sonra aklımıza geldikçe Ya Rabbi sen ümmeti Muhammed'e rahmet et. Çünkü kalpten ümmete merhametli olmak Allah'ın rahmetini de insanın üzerine gelmesine sebep olur abilerim.
Sonra dokuzuncu peygamberi sevmenin alameti onun davasına sahip çıkmak. Yani Peygamber Efendimizin İslam davasını yalnız bırakmamak abiler. Bu davada İslam'ın bir neferi olmak. Her bir Müslümanın bir İslam derdi olması lazım. Kehf suresinde Allah buyurdu ki Celle Celaluhu, onlar iman etmiyorlar diye sen kendini helak edeceksin. Şuara suresinde de böyle bir ayet var. Allah peygamberimiz için diyor ki onlar iman etmiyor diye sen kendi kendini helak edeceksin ya Muhammed. Yani bu ne? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'da bir dava derdi var. Allah'ın dinini Müslümanları cehenneme gitmesin, cennete gitsin diye bir derdi var. Onun için peygamberin davasına sahip çıkmak, Peygamber Efendimizin dinini yaymaya çalışmak, Peygamber Efendimiz'i sevmenin en büyük alametlerindendir. Çünkü bu din abiler Allah'ın bize bıraktığı en kıymetli şeydir değil mi? Allah için bu dinden daha kıymetli bir şey var mı? Allah'ın bize bıraktığı bu İslam dininden daha hayırlı bir şey var mı? En değerli şey Allah katında dindir. Çünkü peygamberler bile bu dini yaşamak için, yaşatmak için gönderildi. Allah kutsal kitapları niye gönderdi? Bu din dünyada hakim olsun diye. Onun için Allah katında en değerli olan bizim yanımızda da en değerli olsun abiler. Bizim dinimiz bizim yanımızda en yüce, en hayırlı, en önemli bir konumda olsun inşallah. Ve onuncusu, Peygamber Efendimizin getirdiği Kur'an'a tabi olmak. Peygamberi sevmenin en büyük alametlerinden biri şudur. Onun getirdiği Kur'an'a tabi olmak, bize bıraktığı en büyük miras Kur'an'dır. Peygamber Efendimizin en büyük mucizesi Kur'an'dır. Bu Kur'an'a sahip çıkmak. Çünkü Resulullah Efendimiz veda hacında buyurdu ki, benden sonra size iki emanet bırakıyorum. Onlara sıkı sıkı yapışırsanız asla yolunuzu şaşırmazsınız. Allah'ın kitabı ve benim sünnetim dedi Peygamberimiz. Bakın sünneti ve Allah'ın kitabı. İkisini bir arada zikretti. Kur'an tek başına değil, sünnetle beraber. Peygamber Efendimizin yaşantısıyla beraber Peygamberi sevmenin en büyük alametlerinden son sayacağım maddede onun getirdiği Kur'an'a sahip çıkmak abiler. Ya nasıl sahip çıkmak? En azından Allah-u Teala'nın kitabına saygılı olmak, onu tanımaya çalışmak, çoluk çocuğuna öğretmeye çalışmak, onu namazlarda okumak, evde okumak, çarşıda okumak, pazarda okumak, ezber yapmaya çalışmak, ezberin varsa ezberini tekrar etmek, kuvvetlendirmek, eğer bilmiyorsan gidip birilerinden ders almak, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği bir Kur'an'a sahip çıkmak abiler. Onun için Peygamberin bize bıraktığı en büyük miras Allah'ın kitabıdır. Peygamberin bize bıraktığı en büyük emanet Allah'ın kitabıdır. İlk önce çoluk çocuğumuza her şeyden daha değerli Allah kitabı olduğunu öğreteceğiz. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmelerine, ezberlemelerine yardımcı olacağız. Bilmiyorsak onları Kur'an kurslarına göndereceğiz. Bir sene, iki sene ardından ne kadar gidiyorsa en azından çoluk çocuğumuz Allah'ın kitabını tanıyacaklar.
İşte bu saydığım 10 maddede Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmenin alametleri zikredildi. Bu 10 maddeyi Allah'ın izniyle gerektiği gibi amel etmeye çalışırsak hem dünyada yolumuzu şaşırmayız hem ahirete pişman olmayız. O gün Peygamber Efendimiz bizi şikayet etmez Allah'ın huzurunda. İnşallah o gün onun sancağı altında haşroluruz ve Nisa suresi 69'da geçtiği gibi o gün peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber haşrolmuş oluruz. Yüce Allah yardımcımız olsun. Yüce Allah işlerimizi hayırla tamamlasın. Ümmeti Muhammed'e yardım etsin.